Merhaba çocuklar. Bu dersimizde haftanın günlerini öğreneceğiz ve hafta ile ilgili bilmemiz gereken detayları paylaşacağız. Öncelikle bir hafta 7 gündür. Evet, bu günlerimizi sayacak olursak haftanın birinci günü pazartesi, ikinci günü salı, üçüncü günü çarşamba, dördüncü günü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi, yedinci günü pazar. Şimdi hızlıca bir kez daha sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Burada dikkat etmemiz gereken iki konu var çocuklar. Pazartesiden cumaya kadar olan ilk 5 güne biz hafta içi günleri diyoruz. Hafta içi günleri nedir? Hafta içi günleri çalışma günleridir. Okulların olduğu, insanların işe gittiği, çalıştığı günler bu ilk 5 gündür. Ancak cumartesi ve pazar ise hafta sonu günleri kabul edilir. Bunlar okulların kapandığı, tatil olduğu ve birçok iş yerinin tatil yaptığı tatil günleridir. Şimdi hızlıca bir kez daha sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. İlk 5 gün hafta içi günleri, çalışma günleridir. Son 2 gün cumartesi ve pazar tatil günleri, hafta sonu günleridir. Şimdi haftanın günleri ile ilgili biraz alıştırma yapalım, soru çözelim. Şimdi soruları okuyacağız, birlikte cevaplandıracağız. Bir haftada nokta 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 gün vardır. Bir haftada kaç gün vardı? Bir hafta 7 gündü. İkinci soruya geçiyorum. Okullar nokta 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 günlerinde tatil olur. Okulların tatil olduğu günler hangi günlerde? Cumartesi ve pazar. Biz bu günlere ne günleri diyorduk? Hafta sonu. Okullar hafta sonu günlerinde tatil olur. Güzel. Üçüncü soruyu okuyorum. Haftanın son günü nokta nokta noktadır. Haftanın günlerini hızlıca sayıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. En son saydığım son gün nedir? Pazardır çocuklar. Haftanın son günü pazardır. Dördüncü soruya geçtik. Okul nokta nokta günü başlar. Okullar haftanın ilk günü başlar çocuklar. Haftanın ilk günü nedir? Evet, pazartesi. Pazartesi günü okullarımız açılıyor. Haftanın 6. günü nokta noktadir. Hemen sayarak buluyorum.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Altıncı söylediğim gün cumartesi. Cumartesi günü haftanın 6. günüdür. Peki, salı gününden sonra nokta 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 gelir. Şimdi salıya kadar bir günleri sayayım. Sonra salıdan sonra hangi günü söyleyeceğim bakalım. Pazartesi, salı, evet, çarşamba. Salıdan sonra gelen gün çarşamba günü olacaktı. Son sorumuza geldik. Cuma gününden önceki gün nokta nokta noktadır. Hemen sayıyorum tekrar günleri. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma'dan önceki gün. Ne söyledim cumadan önce? Perşembe. Evet. Cuma gününden önceki gün perşembe günüdür. Merhaba çocuklar. Bu dersimizde dün, bugün, yarın kavramlarını öğreneceğiz. Öncelikle bugünden başlayalım. Bugün şu an yaşadığımız, içinde olduğumuz gündür. Biz bugünü şu an yaşıyoruz. Sabah uyandık, elimizi yüzümüzü yıkadık, dişlerimizi fırçaladık. Kalkıp EBA TV'den derslerimizi izledik, gün içinde ailemize yardım ettik, oyunlar oynadık. İşte bu şu an yaşadığımız gün bugündür. Peki, dün kavramı nedir? Dün kavramı bugün yaşadığımız, şu an yaşadığımız günden bir önceki gündür. Biz bugünü yaşamış, bitirmişizdir. Artık bitmiş, geride kalmıştır. Peki, yarın kavramı nedir? Yarın da şu an içinde bulunduğumuz andan bir sonraki gündür. Biz bugünü henüz yaşamadık. Uyuyacağız, uyanacağız, uyandığımızda yeni bir güne başlayacağız. Biz buna yarın diyeceğiz. Şimdi bir tane örnekle anlamaya çalışalım. Diyelim ki bugün günlerden salı olsun. O zaman aşağıda bulunan dün, bugün, yarının karşısına hemen yazabiliriz. Bugün günlerden salı. Önce bugünü yazıyorum. Dün neydi? Dün bir önceki gündü. O zaman salıdan önce hangi gün gelir? Bunu düşünmem gerekiyor.
Bunu sayarak bulabilirim. Salıya kadar saymalıyım. Salıdan önce hangi günü söylediğimi bulduğumda dün hangi gündür bileceğim. Sayıyorum. Pazartesi, salı. Bakın salı. Salıdan önce ne söyledim? Pazartesi, salı. Evet. Dün pazartesidir. Eğer bugün salıysa dün pazartesiydi. Geçti, bitti, yaşadık. Biz şu an salıyı yaşıyoruz. Peki bugün salıysa yarın günlerden nedir? Salıdan bir sonraki gündür. Hemen sayıp bulabilirim. Pazartesi, salı, sonra hangi gün gelecek? Evet, çarşamba. Eğer bugün salıysa yarın çarşamba olacak. Dün, bugün ve yarını günleri sırasıyla sayarak hangisini önce, hangisini sonra söylediğime dikkat ederek bulabilirim. Evet çocuklar, şimdi alıştırma zamanı. Bu alıştırmamızda dün, bugün ve yarın kavramları ile ilgili alıştırma yapacağız. Gördüğünüz gibi bugün çarşamba olsaydı dün ve yarın hangi gün olurdu? Şimdi bu dün, bugün, yarın alıştırmalarını yaparken mutlaka haftanın günlerini hızlıca saymamız gerekiyor. Bugünün çarşamba olduğunu düşünüyoruz. Önce bir çarşambaya kadar sayacağım. Pazartesi, salı, çarşamba. Bakın çarşambadan önce ne söyledim? Pazartesi, salı, çarşamba. Evet, dün, salı. O zaman yarın hangi gün olur? Salı, çarşamba, evet, perşembe olacak. Yarın perşembe. Eğer bugün pazar olsaydı dün hangi gündü? Pazara kadar saymalıyım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, pazardan önce ne söyledim? Cumartesi. Çok güzel. Hemen yazıyorum. Cumartesi. Güzel. Şimdi yarını bulalım. Cumartesi, pazar. Şimdi haftanın günleri bitti. Ne olacak? Tekrar baştan başlayacağız. O zaman haftamızın ilk günü de yarın olacak.
Yani pazartesi. Bugün günlerden cuma olsaydı dün ne olurdu? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma'dan önce perşembeyi söyledim. Perşembe. Çok güzel. Perşembe, cuma. Evet, yarın ne olacak? Cumartesi. Peki bugün günlerden salı olsaydı. Pazartesi, salı. Pazartesi dündü. Geçti gitti. Evet. Bugün salı. Yarın ne olacak? Pazartesi, salı. Evet. Çarşamba. Çok güzel. Yarın günlerden çarşamba olacak. Peki bugün pazartesi ise. Şimdi pazartesi haftanın ilk günü. Bir öncesi hangi gün olmalı? Evet, haftanın bittiği son gün, değil mi? Kesinlikle. O zaman pazar günü pazartesinin bir öncesidir. Eğer bugün pazartesi ise dün pazardı. Pazar, pazartesi, evet, yarın ne olacak? Salı. Harika. Bugün günlerden perşembe olsaydı hemen sayıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Evet, perşembeden önce ne söyledim? Çarşamba. Çarşamba, perşembe. Yarın ne olacak? Cuma. Kesinlikle. Bu alıştırmamızı bitirdik. Şimdi alt tarafta yine bir tablomuz var. Dün, bugün ve yarın diye kavramlarımız yerleştirilmiş. Bu sefer sadece hepsi bugün olarak verilmemiş, karışık. Dün demiş salıysa bugün yarın nedir? Bugün cumaysa dün ve yarın hangi günler olacak gibi. O zaman başlayalım. Yine sayarak bulacağız. Dün salıymış. Ben bugün hangi gün olduğunu bulabilmem için salıdan bir sonraki günü söylemem lazım. Sayıyorum. Pazartesi, salı, salı dündü. Sonraki gün çarşamba. Bugün günlerden demek ki çarşambaymış. Salı, çarşamba. Yarın ne olacak? Perşembe. Evet. Perşembe. Peki bugün günlerden cumaysa Evet. Dün ne olacak? Perşembe. Artık ben saymıyorum. Perşembe. Perşembe, cuma. Yarın ne olacak? Tabii ki cumartesi. Cuma'dan bir sonraki gün henüz yaşamadığımız cumartesi yarın. Yarın pazartesiymiş. O zaman önce bugünü bulmalıyım. Yarın pazartesi ise ben bugün bir önceki gün, bu haftanın ilk günü, bir önceki günümüz haftanın son günü olacak, evet. O zaman bugün günlerden pazar. Kesinlikle. Pazardan bir önceki günde dündü. O zaman bugün pazarsa pazardan bir önceki gün hangi gündür? Hafta sonu, ikisi de biliyorsunuz. Cumartesi. Dün cumartesiymiş, bugün pazar, yarın da pazartesi olacak. Eğer dün perşembe ise bugün nedir? Perşembeden bir sonraki gün. Evet, dün çünkü geçmişte kaldı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Güzel. Perşembe, cuma. O zaman yarın cumartesi olmalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.